Evet, cümleten Selamün Aleyküm arkadaşlar. Geçenki çektiğimiz meyvemiz şu an mesela görüyorsunuz avucumuzun içine sığmıyor. Şurada da gördüğünüz gibi elimin içine sığmıyor. Şöyle avucumu arkasına açıyorum ve parmaklarımı da açarak şu şekilde. Ama şöyle elimin içine sığmıyor. Alp 1071 cinsimiz. Şöyle ileriye doğru geçenki gösterdiğimiz bunun gibiydi. Avucumuz içine rahat bir şekilde sığan. Şöyle ileri doğru devam ettiğimizde görelim. Şöyle görüyorsunuz. Mesela maşallah var, gene avucumuzun içine sığmıyor. Şöyle daha yeni çıkanlar da var. Görüyorsunuz çiçeği burnunda. Aynı şekilde bakın görüyorsunuz. Arda arda bir dal üzerinden daha devam ediyor. Şöyle şu şekilde daha çiçeği burnunda olanlar var mesela görüyorsunuz. Daha yeni yeni çiçek olanlar. Şöyle. Şöyle arda arda dizileni salkım salkım ben bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Verimliliği bir görün. Daldan şöyle 6-7 taş çatlasın 8 santime bir meyve. Görüyorsunuz bak arda arda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane arda arda meyve bir dalda. Görüyorsunuz. Aynı şekilde geçen gösterdiğim gibi mesela şu dal ileri doğru uzuyor. 1, 2, 3, 4. Şu atmamış, düşmüş daha doğrusu çiçeği. 4, 5. Burada da olmuş olanları, dalın ön taraftaki gelenleri, olmuş olanları görüyoruz. Ve daha ilerideki çiçek açmış olanları da görüyoruz. Şöyle tam çiçek açmış olan da var. Görüyorsunuz. Şöyle. Çiçeği de çok şahane maşallah. Şöyle. Çok güzel kokusu da var. Günübirlik çiçek açmaya devam ediyor. Şöyle mesela burada da aynı bir tane çiçeğimiz var. Ve bir taraftan meyve. Şöyle çiçek açtıktan sonra hemen ardından meyve veriyor. Hemen ardından bak mesela şu çiçek açacak bir güne. Yarına mesela büyük ihtimal çiçek açar. Ve akabinden yine daha tohum eğer gücü yeterse, fidanın gücü yeterse mutlaka dal uzamakla beraber çiçek açmaya da devam edecek. Şöyle daha şişmemiş olanlar var. İleriye doğru devam edelim. Şöyle görüyorsunuz. Maşallah var. Bir dal üzerinden bir sürü meyve çıktığını, verimliliğin fazla olduğunu bizzat görüyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle maşallah. Bunların hepsinde bir dalda, yani şöyle bir kökte 50-60 tane şu an üzerinde meyve var. Ve çiçek tutumları da bizzat gösteriyorum. Bakın daha çiçek tutumları da devam ediyor. Şöyle maşallah var. İleriye doğru devam edecek olursak aynı şekilde hiçbiri birinde fark yok. Mesela buradaki meyvelerimiz de aynı şekilde. Şöyle mesela daha yeni yeni mesela burada tutmuş. Mesela burada akabinde hemen çiçek açmaya devam ediyor. Şöyle devam ederse, eğer dalımızın büyümesine devam ederse oraya da çiçek açacak.
Şöyle görüyorsunuz çiçek açımından sonra meyvelerimizi ard arda görüyorsunuz. Bak salkım ileriye devam ediyor. Şimdi muzun arka tarafına geçeceğim. Bir dakika bekleyin. Al. Şöyle bak, dalın devamı şurada devam ediyor. Burada mesela çiçeklerimiz bak. 1, 2, 3 ardından bak mesela şöyle göstereyim. 3 çiçeklerimiz daha devam ediyor. Dibine kadar çiçek açmaya devam ediyor arkadaşlar. Şöyle maşallahı var. Şuradaki çiçeklerimizi de gösterelim. Maşallah. Şunları görüyorsunuz. Salkım. Geçenki gösterdiğim 9 tane meyve buradaydı. Mesela arda arda daha meyve açmaya devam etmiş. Mesela görüyorsunuz. Geçenki videomda. Şöyle meyveler devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar çiçeğimiz ve şurada çiçek açmaya devam ediyor. Bak mesela tutmuş bu çiçeğimiz. Şöyle odaklayalım. Görüyorsunuz. Meyvemiz tutmuş. Çiçek açımını kapatmış. Artık meyveye büyütmeye başlayacak. Şurada maşallah var. Görüyorsunuz desen desen. Evet. İşte en son çiziğimize bakalım. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. En başından bakalım. Şurada bir tane çiçeğimiz olacak Allah nasip ederse. Şurada bir tane çiçeğimiz var görüyorsunuz. 2, şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6, şöyle 7, şöyle 8, şöyle 9. Görüyorsunuz ard arda bak burada meyve kayıplarımız var 1-2 tane. Sadece bu da güneşin bakmasıyla devam ediyor. Ard arda 9, 10, 11, 12 devam ediyor. Bu şekilde. Evet. Tohum ihtiyacı olan arkadaşlar olursa yazabilirler. Altta iletişim numaramı bırakacağım. Eğer iletişim numarasından ulaşmak istemeyen varsa Gmail'imi de bırakacağım. Oradan da yazabilirler.